Kıymetli hemşehrilerim. Geçen hafta Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönmek üzere havalanan Türk Silahlı Kuvvetlerine ait askeri kargo uçağının Gürcistan'da düşmesi hepimizi derinden sarsmıştı. Bu elim olay vatanımızın güvenliği için fedakarca görev yapan Mehmetçiklerimizin ne denli ağır koşullarda hizmet verdiğini bir kez daha göstermiştir. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına kazada şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve büyük Türkiye'mize sabır ve başsağlığı diliyorum. Ayrıca benzer acıların yeniden yaşanmaması adına gerekli tüm incelemelerin eksiksiz ve şeffaf şekilde yürütülmesinin hayati önem taşıdığını özellikle vurgulamak istiyorum. Sayın Başkanımızın kıymetli annesinin geçirdiği ameliyat nedeniyle de kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor, acil şifalar diliyorum.
Teşekkür ederim. Tüm hastalarımıza teşekkür ederim.
Değerli meclis üyeleri, geçtiğimiz günlerde 10 Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve özlemle andık. Atatürk'ün bizlere emanet ettiği laik, demokratik ve çağdaş Cumhuriyetimizi yaşatmak ve daha ileriye taşımak hepimizin ortak ve vazgeçilmez sorumluluğudur. Onun akıl, bilim ve ilerlemeye dayalı ilkeleri bugün de yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedir. Yine 10 Kasım'da Kırklareli'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. Yıl dönümünü büyük bir gurur ile kutladık. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Bizler Cumhuriyetimizin temel değerlerine kararlılıkla sahip çıkarak Kırklareli'mizin daha aydınlık, daha çağdaş ve daha müreffeh yarınlara taşımaya devam edeceğiz. Bu inanç ve kararlılıkla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.